Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Bugün kanala yeni bir üye katıldı. Bu arada Nerf'ler hepimizden bir parça. Arkadaşlar kanalın yeni üyesi Ahan. Ee, ondan onun da çoğu onun Nerf'lerin arkadaşlar. İşte bak Nerf'leri tanıtacağız bugün arkadaşlar.
Evet arkadaşlar
İsterseniz
Şimdi
elektrikli.
isterseniz devam edelim. Gel.
Arkadaşlar Free Fire oynuyorsunuz yorumlara yazın.
Bak şu şu var arkadaşlar.
Arka atar size.
Ee, sniper. Arkadaşlar bu erek- elektrikli böyle böyle taramalı sıkıyor ama şu an yanımızda mermi olmadığı için test edemiyoruz. Ayaklığı da var böyle kapanıp açılan.
bu arada videomuza like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Reklamımızı da yaptık.
Arbaleti göster.
Arkadaşlar
Şöyle.
Arbalet.
burada arbalete benzeyen bir silah var. Bunu ne kadar böyle atsanız daha çok hızlanarak gidiyor mermi. Şuraya mermi koyuyorsunuz. İşte böyle bir silah daha var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada mega var. Çoklu atış yapabilen bir silah. Böyle biraz zor çekilmesi.
Bazenleri hepsini atıyor.
Bazenleri de ta buraya atıyor. Bunun mermileri daha büyük. Ama dediğim gibi şu an mermiler yanımızda yok. Kayboldu.
Getirmedik daha doğrusu.
Arkadaşlar burada da bir tane sniper var. Böyle çekiyorsun.
Ömer boncuğu var ama.
Sonra da atıyorsun. Arkadaşlar bu da böyle bir silah. Böyle çekiyorsun. Sonra e, Deagle'ı ver.
Desert Eagle.
Hadi e, arkadaşlar bugün de burada bir tane Desert Deagle var.
Ömer.
Şöyle çekilip vuruluyor. İçine boncuk takılıyor.
Arkadaşlar eğer e, e, eğer 50 e, eğer e, 100 like gelirse bunu aranızdan bir kişiye vereceğim.
Evet
Bunların
Video.
arkadaşlar.
hepsini hepsini.
Video 100 izlensin sonra olur.
Arkadaşlar izlenmelerimiz bu aralar hızlı hızlı artıyor. Biraz daha arttırmayı başarabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar 20 aboneye az kaldı. Lütfen abone olmayı unutmayın.
25 istemiştik arkadaşlar.
20 abone.
17 yaptınız 25 yapın daha iyi.
Videoyu durdur.